Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Lite videosuyla daha karşınızdayım. Evet, Bootcamp'ten farklı bir yere atlayalım dedim. Yani sürekli böyle hileler çıkıyor karşıma. Hani acaba böyle kıyıda köşede bir yere atlasak, yalnız 3. seviye kask falan kıyı köşe bir yer ama güzel loot verdi. 2 tane 3. seviye yelek bir de. İyiymiş. Yani belki hani bir nebze hilelerden uzak kalır mıyız bu şekilde olunca? Bakalım. Yani izleyip göreceğiz. Şöyle bir lootlamaya devam edeyim. Yani kimse atlamadı gibi ama yine de temkinli olmak lazım. Tabii önce çanta almam gerekiyor. <laughs> Eşyalar alabilmem için. Şu ama gereksiz şey topladım ben. Ver abi enerji içeceği. Lan bir de 3. seviye kas çıksa var ya, gayet güzel olacak. Yani bootcamp'te bile belki de bu kadar iyi loot çıkmıyor yani. Güzelmiş buranın loot'u bu arada. O M4 de var. Süper be. Daha ne olsun. Sadece tek eksiğimiz yani heyecanlı bir başlangıç. Evet, böyle kıyıda köşede bir yere atlarsanız ondan biraz uzak kalıyoruz. Bakalım bu maçın seyri nasıl olacak. İzliyorsanız şu anda zaten bence bir keyifli bir maç olmuştur. Umarım sizler de izlerken keyif alırsanız şimdiden. Evet, yani izliyorsun, beğeniyorsun, abone olmuyorsan olmaz. Buraya gelmiştim herhalde. Yani ilk defa atlayınca karıştırdım binaları. Aha. Sağdan atış geldi. Tamam, öyle bir sprey yok. Kötü başladık. Yer değiştirdi mi o? Sağ açtı herhalde. Tamam. Lan başka kimse yok değil mi? Gel lan. <laughs> He. Bu kadar çabuk mu ölecektim ben? Adamın kaskı mı yoktu acaba? 3x olunca çok da detaylı gözükmüyor. Evet, garip bir fight oldu. Adam bir AK mermisine gitti ya. Yalnız iyi eşya çıktı. Evet, şu taraftan beriliyle sıktı sanki biri.
Güzel. Ben bu Kamp Alfa'yı sevdim. Yani gerçi tam böyle... Aha! Canı acıdı biraz. Yer değiştirelim. Yani tam Kamp Alfa bölgesine atlamadım aslında. Biraz daha köşesine bir yere atladım ama güzel loot çıktı. Şunu da halledersem biraz daha emin adımlarla. Aha. Bir dakika. Şimdi evet. Biriyle sıkan buymuş anlaşılan. Yalnız bu sol tarafa mı geçti? Lan 556 az. Tamam, sakin. Bu taraftan sıktı. Ya, sola geçti gibi gördüm. Ulan ne hızlı yer değiştirdim be. Aha, sola geçmiş. KNT mi sıktı o? Evet. Bunda can acıdı biraz daha. Eğer can basıyorsa şimdi rushlamam lazım. Lan! Vallahi can basacak diye düşündüm ama gene güzel. Ama 3. seviye kaskı vardı herhalde, onu kırdık. Oo, kar 98 vermiş, iyi yırtmışız. Alan kapatıyor. Ya bu aşamada da alanı takip eden olmaz herhalde be. Ama gene de bir bakalım. Yani kill sayımız fazla olmadı. <laughs> Zaten win aldığım maçlarda da öyle fazla bir kill sayım olmuyor açıkçası. Ya bak şu konuda anlaşalım. Yani beni öyle profesyonel bir oyuncu olarak görmeyin. Benim de öyle bir iddiam yok. Hani böyle oynadıkça keyif aldığım videoları sizlerle paylaşıyorum. Elbette birçok hatam olabilir. Yani şu noktada güveniyorum kendime. Oynadıkça geliştirmeye çalışıyorum kendimi. Ya beğenirsin, beğenmezsin. Tabii ki de herkesin zevkine hiçbir şekilde karışamayız. Benim tek takıldığım nokta yorumunu yapıyorsan saygı çerçevesinde olsun. Yani bazen bazı arkadaşlar bunun dışına çıkıyor. Üzülüyorum. Yani gerek yok. Beğenmiyorsan yazabilirsin. Kötü oynuyorsun. Yani bunu demen de benim zoruma gitmez. Bu arada şu evlerde birileri olabilir. Ne diyorduk? Yani bunu yaz. Hani beğenmiyorum, kötü oynuyorsun. İnan ki zoruma gitmez. İzlemezsin bir daha ama yani dediğim gibi saygının dışına çıkınca orada tıkanıyor işler. Buralar dolu gibi ya.
Bak karşıda. Bot muydu bu? Ha? Ya, burası botun kaynağı herhalde. Bak şimdi şöyle bir durum oluyor. Mesela bunlar bottu büyük ihtimalle. İşte bu arada 3. seviye kaskını alalım. İşte botları vurarak maçı yayınlamış falan gibi eğer <laughs> izliyorsanız şu anda. Yani evet, karşıma çıkınca mümkün olduğunca paylaşmamaya çalışıyorum botları vurduğum sahneleri. Ama bazen de hani videonun seyrine göre, gidişatına göre yayınlayabiliyorum. Yani şunu diyenler oluyor işte, botları vurarak video yayınlıyorsun, bir yerlere gelmeye çalışıyorsun falan. Vallahi öyle bir amacım yok kardeşim. Dediğim gibi keyif aldığım videoları yayınlamaya çalışıyorum. Sizler de izlerken keyif alıyorsanız ne mutlu bana. Çok konuştum ben ya. <laughs> Evet, bazı arkadaşlar da diyor çok boş konuşuyorsun, çok konuşuyorsun diye. Ne yapayım? Susturucuyla sıkıyor biri. Lan şu ilerideki binalardan ses geliyor da. Evet, artık bu aşamada zannetmiyorum be. Yani olmasın da şöyle alanı takiben gelen oyuncu. Şimdi bu arada silahlarda evet M416'dan vazgeçtim. Çok 556 ilk atladığım yerde toplamayınca sonradan da fazla çıkmadı karşıma. O yüzden AK ile devam ediyorum. Ve Kar 98 tabii ki de. Evler dolu mudur? Yani 5 kişi kaldık. Yani böyle girmek çok da mantıklı değil de. Şöyle bir enerji fullleyelim. Ha, şurada red dot varmış. Yani aslında holo'yla da, yani holo'yu kullanmayı da seviyorum da. Niyeyse red dot biraz daha hoşuma gidiyor. Bak şu ileride susturucuyla sıkan. Zaten alana da girmem lazım.
Şu arka evlerden geliyor ses ama şimdi 5 kişiyiz. Direkt aha, bu taraftan bir KNT ile sıktı biri. Şu taraftan mı geldi gibi ama şimdi alan kapatacak. Bunu halletmem lazım. Aha, bir daha sıktı. Tamam, kayanın orada. Hadi be.
Kaçma! Aha kafası yarıldı.
Tamam. O cam basacak. Alana gitti o. Lan şu kili isterim ama ya. Evet, alana gitti. Ya, muhtemelen o. Çünkü bu aşama bayağı üzer. Benim de girmem lazım alana. Şöyle bina olduğu zaman evlerin olduğu yerler bayağı sıkıntılı. İçeride pusanlar olabilir. Köşelere kontrol. Tamam. Ama yani buralar açılmış. Şu kapıyı bir kırsak. 3 kişi fazla bu olan. Hadi. Eğer oradaysa. Bak, susturucuyla sıkan bu taraftan sıkıyordu. Bu evin içinde olabilir. Bakar mı dedim ama bu taraftan pek ses çıkmadı. Şimdi alana doğru da gitmem gerekiyor aslında. Lan. Oo, güzel döndük. Yalnız yelek bayağı bir gitti. Hemen can bas abi. Son bir kişi kaldı. Bas enerjiyi de. Bak şimdi hemen çıkmayacağım. Alan daha 10, 15, 13 saniye var. Biraz doldurmasını bekleyeceğim canımı. Daha avantajlı olabilirim yani. Artık da çıkmam lazım diyecektim. Direkt karşımda göründü herif. Güzel. Yani bak, ben keyif aldım maçtan şahsen. Yani evet, botları vurdum. Doğrudur. Mutlaka yorum yazanlar da olacaktır o noktada eminim. Ama bence keyifli bir maçtı. Sen de izlerken keyif aldıysan Dediğim gibi ne mutlu bana. Abone olup like atmayı unutma o zaman. Sonraki maçlarda görüşmek üzere. Hoşça kal.